Hoş geldiniz. Merhaba sevgili dostlarım. Kova burcu için haftalık bakımımızla devam edelim. Hazırsa niyetleriniz, hazırsa böyle istekleriniz gönlünüzden geçirin. Bakalım hafta itibariyle gelişmeleriniz hangi yönde akış gösterebilir? Ona bakalım. Şuralarda akan damlalar var. Aslında bu damlalar yapıp ettikleriniz ve sonradan pişman olduğunuz durumlarla alakalı gibi. Yani burada bir eyleme geçmek, bir şeyi sözel olarak belki dile getirmek, belki hareketlerinizle bir şey belli etmek, sonrasında bunu keşke yapmasaydım şeklinde düşündüğünüz bir şey. Yani bir pişmanlık var. Bu da bir gözyaşı olarak çıkmış. Belki içinizde tuttuğunuz bir sıkıntı. Şimdi geride iki tane küçük damla çıktı. Demek ki yakın geçmişinizde halledemediğiniz bir problem var. İki tane küçük problem büyümüş olabilir. Ama ben işte geçmişte beklenilen bir şeyin hafta itibariyle bu duruma yaklaşmanızı ve bu olaylar çözülmesi gereken bir şeyse çözüleceğini düşündüm. Şöyle gösterelim. Evet, iç ortamınıza bakalım. El yazısıyla böyle E, R, Ş, M harfi çıktı. Bunlar aslında kendini geliştirmeyle alakalı bazı kurslara katılma gibi, bazı durumları tekrardan başa almak, tekrardan yazmak gibi hissettim, bilemiyorum. Belki hani tertemiz bir sayfa açıp başka şeyler yaşamak isteği vardır içinde. Böyle bir durumun var. Ya da bu harfleri içinde taşıyan bir insan varsa onunla bir gündem yapmak istiyor olabilirsin. Yani iletişim kurmak, bazı derdini, kederini bu kişiye anlatmak var olabilir. Hani böyle bir sisli, karanlık bir ortamdasın. Bir matem havası, bir şeylerin iyiye gitmemesi gibi bir durumunuz söz konusu olabilir ama o sisler, o bulutlar kalkıyor gibi. Şüphelendiğin bazı şeyler olabilir. Hani bir böyle içinize bazı durumlar için kuşkular düşmüş olabilir. Takıntı haline getirdiğiniz şeyler olabilir diye düşündüm. Onlardan tamamen arınacaksınız. İki insan artık yüz yüze gelmiş. Görebiliyor musunuz? Yüz yüze olarak çıktınız. Onun da biriktirdikleri var bu zamana kadar. Sizin de içinizde biriktirdikleriniz var. Belki daha önce yaşanması planlanan şeylerin yaşanamaması, araya bir soğukluk, ayrılık girmesi. Görebiliyor musunuz? Ama eller buluşmak üzere. Yani belki iki kişi birbirine bir söz verdi. Yapılamadı. Mesele buraya kadar geldi. Bu zamana kadar geldi. Çözümsüz olarak gördüğün bir konu belki. Bunlar gündeminizde olacak. Karşılıklı yüz yüze bir insanla görüşecek olabilirsin. Bir yüzleşme de olabilir. Onu da söyleyelim. Çünkü iç ortamları bu insanların çok dolu çıktı. Bakın Görebiliyor musunuz? Ama siz bu kişiye karşı biraz yatışmışsınız. Daha engin vaziyette çıktınız karşı tarafa göre. Görebildiniz mi? Yani belki daha öncesinde çok öfkelendiğin, seni çok kızdıran ya da seni umutsuzluğa sürükleyen, seni başka bir hale büründüren olay için sen aslında yatışmışsın. Burada affetmek de var. Bakın karşı taraf ama daha henüz bir şeyler için aynı seviyeye ulaşamamış sizle. Aynı barışı yakalayamamış. Aynı hissiyatlara girememiş. Halen böyle bir kızgınlıkla, bir sinirle, bir öfkeyle bilemiyorum. Böyle bir hareketlenmesi var. Ama yine de bu insanın hani üstünde taşıdığı şeyler de var. Bunlar sizinle alakalı olmayan durumlar da olabilir. Yani bu insanın yükleri ağır. Bu insan çok fazla hayat mücadelesi veren bir kişi gibi. Evli bir kişi olabilir. Başka yükleri var. Taşıdığı başka şeyleri var. Belki ondan dolayı bu doluluk. Yarı yolda bırakılan bir kimse de olabilir. Bundan dolayı belki kızgınlığı. Bilemiyorum ya da işte o sözlerin var olmaması, o sözlerin tutulmaması. Bu insanda biraz öfke, kızgınlık yapmış olabilir. Anlattığım kişi tam tersi şekilde siz de olabilirsiniz ama burada enginleşmek var, burada yatışmak var, burada sakinleşmek var diye düşündüm. 3 kişi bir ortamda çok güzel şekilde bir muhabbet ortamı kurmuşlar. 2 kişi zaten sizin tanıdığınız bir kişi gibi. Karşılarında siz varsınız. O iki kişi sizin akrabalarınızdan, ailenizden bir kişi olabilir. Karşınızdaki kişi ortamınıza yeni katılacak bir kişi. Bunu da söyleyelim. Yani belki birileri birileriyle tanıştırmak için size bu kişiyi getirecek olabilirler. Yani belki hani tanıştırma da olmayabilir. Bir konunuza yardım etmeleri için böyle bir kişiyi destek olarak sunacak olabilirler. Yani bu kişiyle görüşmeniz var. Evet, çok güzel. Sizi heyecanlandıracak bir telefon gelebilir. Bu telefonla birlikte aslında sonuca vardıracağın işler var. Görebiliyor musunuz? Hem de enerji olarak dolmak var. Şimdi ben şurayı bir karanlık yaşıyorsunuz. Görebildiniz mi? Orada da sisli bir durum çıkmıştı. Bilemiyorum. Burada kasvet veren, sıkıntı veren, belki işte böyle bir ortamınız var. Ama sen bir şeyi kabullenmiş olarak çıktın zaten. İç ortamda da söyledi. Kabullenme, yatışma haliniz var. Yani sinirinizin yok olması, öfkenizin yok olması, bir yere kadar getirdiğin bir olayını hani yönünü artık belirleyemiyorsundur. Böyle bir gidişata sokamıyorsundur. O olayını artık kaldığı yerden devam ettirmek var. Onu söyleyelim. Şöyle bir bakalım. Bu taraf daha berrak çıktı aslında. Ve o karanlıktan çıkıp gelen koca böyle bir güçlü bir insan çıktı. O karanlığını terk edip hani bir anda karanlıktan çıkıp gelecek bir kişi ya da bir olay. Çözümsüz gördüğün bir mesele söz konusu olabilir. Bunlarla ilgili aydınlanma süreci bence hafta itibariyle başlayacak gibi. Yani birileri çekişmede olabilir.
Böyle bir durumunuz da var. Ruhsal çabalarınız da var. Olayların üstesinden gelmek için sanki ruhsal bir çaba veriyorsun. Dualar olabilir. İnancınız her ne yöndense o yönde bir sanki niyet etmek, dua etmek, o yönde istemek var. Olayınızın akışını tamamıyla değiştirecek diye düşündüm. Tarot yorumumuzla devam edelim. Bakalım. Radar kartlarımızı haydi sıralayalım. Bir bakalım. Evet, şimdi konularınız duygusal konular olabilir. Duygusal olarak yakınlaşmak istediğim bir kişi, duygusal olarak açılmasını beklediğim bir kişi, yakınlaşmak istediğim bir kişi. Tabii bunun haricinde maddiyatınızın güçleneceği anlamını taşıyan bir kart var. Yani yeni bir döngüye başlamak, yeni bir olaya dahil olmak. Görebiliyor musunuz? Bir kapı, kapının üzerinde bir tılsım tutulmuş size. Yani ilahi olan tarafından belki beklediğiniz bir durumun yakınlaşma sürecini görecek olabilirsiniz. Burada bilerek sustuklarınız var. Azize kartında bu vardır aslında. Susmak, bilmek ama susmak. Belki işte bazı düzenler bozulmasın diye, gidişat daha kötüyü göstermesin diye susuyor olabilirsin. Belki yapılan haksızlıklara veya başka durumlara susma halin var. Belki de bu tamamıyla olgun tabiatlı bir insanın ruh halini yansıtıyor. Yani olgun olduğunuz için, belki affedici olduğunuz için susuyor gibisiniz. Ev hanesi neşeli, keyifli çıktı. Kutlamalar olabilir. Ev hanesinden birinin başarısı kutlanacak olabilir. Ve duygusal olarak dedik, verdiğiniz bir emek var. Bakın burada iki yönlü bu kart aynı şeyi söylüyor. Gerçek aşkı bulmak. Belki çocuklarınız için dinliyorsunuzdur kısmetlerini bulma noktasında. Evet, burada ruh ikizlerini bulacaklar diye düşündüren bir kartım var. Ve orada iki kişinin arasında bakın zaten Hemen karşımda şu olayı size anlatmıştık. Biri daha engin çıktı demiştik, biri daha yüksekti. Görebiliyor musunuz? Aslında iki insan birbiri için böyle yanıp tutuşuyor gibi. Bazı olaylar halen bitmemiş gibi bu iki kişi arasında. Bu iki kart da aşka dair bir karttır. Tabii mahkeme gibi bir gündeminiz varsa, hukuksal konularınız varsa onlarla ilgili neticesi güzel olan şeyler sizi sevindirecek olabilir. Bir sebat kartı geldi. Zaten kararlı olmak, suskun olmak, sabırlı olma haliniz var. Gerçek aslan kendisini fethetmiş olandır diye bir kartım geldi. Şimdi vahşi aslanı etkisiz hale getiren ve yöneten bir kadın imajı var burada. Görebiliyor musunuz? Aslında ruhsal bir erdem var. Manevi bir disiplin var. Sanki işte içgüdüleriniz ve içgüdülerinizin fazla olması, sezgisel olarak yüksek olma haliniz var. Biraz da tabii nefis terbiyesi söz konusu. Yani sanki olayını aydınlatacak olan işte niyetler, dualar, inançlar ve o yolda ilerlemeniz. <clears throat> Benim hayalim sensin diye bir kart geldi. Şimdi hayali siz olan bu insan neden böyle davranıyor ya da olay neden bu hale geldi ya da gidişat neyi gösteriyor diye şöyle baktığım zaman şimdi araya bir kara kedi girmiş olabilir. Başkasının belki şöyle söyleyeyim, üçüncü bir şahsın belki işte o kişinin aklını doldurması, fikrini doldurması. Yani ailesi olabilir, çevresi olabilir. Bu üçüncü bir şahıs değilse bile bir takım sorunları var. Evli bir kişi olabilir dedik hatırlıyorsanız. Böyle bir durum yansıtan bir kart var. Yani ben illaki bu böyledir demiyorum. Bakın buranın altını çiziyorum. Yani <clears throat> bu anlama gelen kartlar ve bu görüntüleri çağrıştıran kahve falım vardı hatırlıyorsanız. Ama aşk var mı derseniz aşka dair iki tane kart geldi. Gerçek aşkı bulmak, ruh ikiziyle tanışmak ya da ruh ikizi olarak düşündüğüm bu insanla bakın hayalsiz olarak çıktınız. Artık gecikmeler bu insanla sona erecek diye düşündüm. Evet sevgili dostlarım, yani gecikme olarak beklediğiniz, gördüğünüz her neyse belki işte o iletişimi kurmak. Zaten uygun sabrı göstermişsiniz. Devamını bekliyorsunuz. Ya da bir atak görmek, bir şey yapmasını beklemek, verdiği bir sözü yerine getirmesini görmeyi istiyorsunuz. Bu noktada evet o süreçleri canlandıran kartlarım var. Evet, sizler için yorumumuzu yaptık. Kendinize çok iyi bakın. Diğer açılımlarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.